Güneşe maruz kalmanın cilt üzerindeki zararlı etkileri, yaşlanma belirtileri, cilt lekeleri ve kırışıklıklar gibi istenmeyen sonuçlar doğurabilir. Ancak Solaire Peau Parfaite, güneşin negatif etkilerine karşı savaşan ve cildi kusursuz bir görünüme kavuşturan güçlü bir güneş koruyucu ürün. Bu muhteşem ürünün çeşitli faydaları bulunmaktadır. birinci. Güneşe karşı koruma, yüksek S P F faktörü sayesinde cildi güneşin zararlı etkilerinden korur ve erken yaşlanma belirtilerini önlemeye yardımcı olur. ikinci. Kusursuz görünüm. İçeriğindeki özel formül, cildin daha pürüzsüz ve kusursuz bir görünüm kazanmasına yardımcı olur. Üçüncü. Nemlendirme, cildi nemlendirir ve kuruluğu önlemeye destek olur. Böylece cilt gün boyu canlı ve parlak kalır. Dördüncü. Cilt lekelerini azaltma. Güneşin neden olduğu cilt lekelerinin görünümünü azaltarak cildin daha homojen bir görünüm kazanmasına yardımcı olur. Beşinci. Hafif ve hızlı emilen formül. Yoğun olmayan hafif yapısı sayesinde cilde kolayca nüfuz eder ve anında emilir.